Merhaba arkadaşlar, Boncuk Haber kanalımıza hoş geldiniz. Müzisyen Barış Yurtçu ile evli olan Deniz Baysal, insanlar genelde karşısındakini değiştirmeye, kendisine uyum haline getirmeye çalışıyor. Ama bu sevgi değil. Bir insanı seviyorsan her şeyiyle seversin. Kendisi olduğu için seversin zaten. Ben çocuk düşünmüyorum. Barış da benimle aynı düşüncede. Tabii ki bu hayatta büyük konuşmamak gerekiyor. Ama benim çok uzak olduğum bir konu açıkçası dedi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.